Selamünaleyküm Mande.
Jadi Ömer suka beli apa?
Sanki cennette hissediyorum kendimi. Evet, orman. Şu manzarayı görüyor musunuz arkadaşlar? Günlük maaşı ne kadar arkadaşlar biliyor musunuz? Çok şaşıracak. Geçen hastalık bulaşmış. 10 tane balık ölmüş. Bunlar ağaçların hep kökleri arkadaşlar.
Kökler.
Kökleri.
Ama şu anda ağaç.
Ağaç.
Oluyor.
Ya ya. Çok büyük bir yaşlı bir ağaçmış arkadaşlar burada. Burada son günüm. Padang'da son günüm. Çok sağ olsun arkadaşlar. Hakikaten çok güzel rehberlik yaptı. Yani gezdirmediği yer kalmadı neredeyse. 2 günlük maceranın sonuna geldik. Terima kasih ayah untuk semuanya.
Oke.
Arkadaşlar şu anda çok güzel bir yerdeyim. Sanki cennette hissediyorum kendimi. Bakın şu güzel manzaraya. Her taraf yemyeşil. Pirinç tarlaları var.
Ha. Çünkü şu anda hediye senin için hediye. Ben de hediye.
Evet. Teşekkür ederim.
Ya, hediye.
Hediye.
Ya. Ya.
Çok güzel bir manzara. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum.
Okay. Now Ömer ne? Ne? Burada yol, yol, yol geliyor.
Bakın şurada pirinç tarlaları var. Şurası şehir. Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Hava çok güzel, sıcak değil. Gökyüzü parçalı bulutlu. Muhteşem bir yer ya. Birazdan tekrar yukarıya doğru tırmanacağız. Ama buradan size bu manzaranın güzelliğini göstermek istedim. Tehlikeli yollardan geçiyoruz ya.
Oke. Şimdi cennete gidiyor. Cennete gidiyor.
Arkadaşlar ormanın içine doğru ilerliyoruz.
Ah ya.
Birazdan güzel bir yere gideceğiz. İkan balık adaya.
Ada.
Yani balık varmış. Çok eski bir yapı.
Orman ya.
Evet, orman.
<laughs> Iya udah.
Wow.
Hoş geldin Cennet.
Cennete hoş geldiniz diyor babam.
Ya. Ah, Cennet nih geliyor. Oke. Baba sekarang apa lagi ya? Apa lagi di swimming? Ya. Selalu. <laughs> Kalau sendiri ke sini tidak enak.
Evet. Maşallah ya. Şu manzarayı görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem ya. Ben bayılıyorum. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz? Pirinç tarlalarının güzelliğine bakar mısınız? Hindistan cevizi ağaçlarının altında. <clears throat> Bagus ya abang. Kanal suyu.
Iya.
Burada lele balıkları besleniyor arkadaşlar.
Berarti abang nih udah ini internasional nih. Udah jadi internasional Tebing Resort. <laughs>
Ini ikan apa? Kosong.
Ini kosong bang. Ini lele.
Internasional Tebing Resort.
Oh, burada
Ya, itunya 3.000 bang.
Baresi.
nila balıkları varmış.
Baresi. Tambah ya namanya. Rizky. Baresi.
Apa pak?
Internasional Tebing Resort.
Bakın burada çalışan bir amcamız.
Assalamualaikum abang. Sehat? Internasional Tebing Resort. <laughs>
Oh, itu tempat tidurnya ya.
Ya.
Bakın adam burada kamp gibi uyku istirahat yeri yapmış.
Istirahat. Ini ikan yang
Ini apa?
Ini ikannya bang, ikan yang sudah besar saya simpan dulu, tapi belum bisa jual, tapi sudah bisa dimakan.
Nggak boleh makan ya?
Bisa bang.
Bisa.
Ini ikan yang sudah dibongkar 1 bulan yang lalu.
Ini makanannya.
Ya.
Bu da balığın yemleri arkadaşlar. Büyükmüş ama
Ini Pak Rizky punya banyak bakatnya. Sekarang baru munculnya.
Oh,
Dulu enggak.
Ha, ini lele bang.
ya lele.
Tapi abang bilang nila.
Enggak lele bang. Yang nila ada sana.
Lele, lele balığı arkadaşlar bunlar. Şey.
Lele, lele.
Yang sebesar ini, tapi masuk baru-baru masuk kena ada masalah sedikit kan. Karena ini masih kecil-kecil ini bang.
Geçen hastalık bulaşmış. 10 tane balık ölmüş. Burada da var bakın arkadaşlar. Balık çiftliği diyebiliriz ya.
Ini pakannya belatung mas, daun. Ini ulat-ulat nanti kasih makan ini. Dikasihkan situ.
Kurt veriyormuş arkadaşlar. Kurtla da besleniyor.
Ini apa Bang? Balut Bang? Belut.
Enggak Pak, ini makannya Pak belatung Pak, dibesarkan nanti dia besar nanti kasihkan makan.
Oh, apa belatung tuh? Oh iya.
Ulat-ulat di tahi ayam.
Solucan yani ya.
Iya, ya.
Solucan ya. Kurt. Solucan.
Kuliah ne demek?
Itu urat-urat.
Oh, udah. Belatung, belatung, belatung.
Burası pirinç tarlası ama şey olmuş. Ekini kaldırmışlar yani. Şu anda toprağı dinlendiriyorlar sanırım. Tekrar ekim yapacaklar. Bu balıklar da hala küçük bakın.
Erma Melayu Show. Ini kita bareng dengan sama Omer dari apa?
Şurada da var. Ortam çok güzel.
Dari Aidin.
Aa, yang ini ya tadi ya, yang asam apa ini.
Ya sama.
Şu bitki arkadaşlar çok ekşi. Bir tane denemek istiyorum ama. Ini bang yang hijau. Adı yang itu. Hoppa. Şöyle bir bitki arkadaşlar. Şöyle eline. Zaten sürekli yağmur yağdığı için temiz yani ama ben yine de elimle sildim. Şöyle tadına bakmak istiyorum.
Iya. <laughs> Jadi Omer suka beli apa? Itu asam belimbing.
Apa ya? Asam kali.
Asam.
Çok ekşi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Limondan da ekşi bu.
Nefret,
Limondan da ekşi.
nefret hoşuna gidiyor.
Nefret hoşuna gidiyor. <laughs> Çok ekşi arkadaşlar.
Nefret bir sakit.
Şöyle bir ağaç.
Oh, Turki var.
Tidak ada. Di Türkiye tidak ada.
Oh,
Türkiye'de var mı diye soruyor babam. Yok. Türkiye'de yok.
bir tane Turki fiyat kat.
Tidak ada. Türkiye'de yok. Dolayısıyla fiyat veremiyorum.
Indonesia güzel.
Evet güzel.
Ama Turki Ayasofya var.
Ayasofya var evet.
Iya. Ah. Besar bang ya apanya belimbingnya.
Şimdi bu abimiz toparlıyor.
Hediye.
Bakın.
Hediye.
Bunu yemeklerde kullanıyorlar arkadaşlar. Ekşi tadı vermesi için limon niyetine kullanıyorlar.
Oke, ini apa nama itu?
Gayet
Asam belimbing di Turki sudah ada.
ekşi. Çok ekşi. Limondan da ekşi arkadaşlar.
Ama çok sağlık. Ya, çok sağlık. Çünkü kanser yok.
Ya.
Çok sağlık.
Çok sağlıklı ya.
Ya.
Zaten bizi yani şöyle bir söz var. Bir şey ekşiyse demek ki çok faydalı.
Iya, faydalı.
C vitamini.
Evet. <laughs> Lagi di mana, Uncle?
Vitamin ya.
Ini lagi di rumah Abang Rizky di Pangian Lintau.
Mantap ya, mantap.
Ya.
Arkadaşlar bu da bu balıkların yemleri. Kurt, solucan artık ne derseniz. Burada balıkların yemi için kullanılıyor. Evet, şurada iki tane bayan var. Bir şeyler yapıyor orada, bilmiyorum. Gidip bakacağım, onlara bir selam vereceğim. <clears throat> İnşallah buralarda yılan mılan böcü börtü yoktur. Bakın burada bir iş tarlası. Burada da kanal geçiyor. Su. Ini untuk beras.
Ya, beras. Ini cabut lagi, tanam lagi, Bang.
Oh iya.
Dan cabut di
Jadi satu-satu ya nanti ya kan.
Ya, satu-satu.
Assalamualaikum Mande. Semangat ya, selamat bekerja. Burası şey olduğu için geçemiyorum. Arkadaşlar olay bu, bunlar pirinç şeyleri bu şekilde, hani fidan öyle söyleyeyim, aynen pirinç fidanları. Bunları bu şekilde şey yaptıktan sonra hemen böyle geniş arazide tek tek böyle dikiyorlar. Tek sıra halinde. Dolayısıyla burası artık şey oluyor. Burada yetiştiriyorlar fidanları. Sonra daha sonra da bu yerlere dikiyorlar. Ne kadar güzel. Daha sonra bunlar pirinç oluyor arkadaşlar. Büyüyor. Sürekli suluyorlar tabi. Pirinç suyu sever. Evet. Çok güzel manzara. Hava biraz güneş altında olduğun zaman sıcak hissediyorsun ama genel olarak serin. Özellikle kapalı alanlarda hava serin. Komple şu arazi pirinç tarlaları arkadaşlar, görüyorsunuz. Şunlar da Hindistan cevizleri. Mükemmel.
Ini ibu ini kan kerja di sini kan?
Ya, dia yang punya.
Punya juga?
Dia yang punya tapi bawa orang kerja.
Yang mana? Yang satu lagi kerja?
Ya, ya, mantua itu bawa kerja.
Iya, itu gajinya sehari berapa?
50.
50.000 satu hari.
50.000 ya.
Dari pagi sampai malam.
Sampai sore.
Sampai sore ya.
Sampai sudah aja.
Oh.
Udah sore nanti sambung lagi.
Bu annemizin bir tanesi buranın sahibiymiş. Diğer hanımefendi de burada çalışan. Günlük şeyini sordum, maaşını sordum. İşte bu yani. Burada buranın sahibine yardımcı oluyor. Bu fidanları şey yapıyorlar, toparlıyorlar böyle topan topan şey yapıyorlar. Günlük maaşı ne kadar arkadaşlar biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Günlük 50 ribu rupiah. 50 bin rupiah. Yani 100 şu anki güncel kurla 110-120 TL'ye yaklaşıyor. Sabahtan öğleye kadar çalışıyor burada. Sıcağın altında. Fiyat şeyler, maaşlar düşük arkadaşlar. Bu şekilde. Okey. Bakın. Çizme falan da giymemişler ya. Ini baru tanam ya.
Baru 10 hari.
Baru 10 hari, 10 günlük.
Ya, nanti kan dicabut kan diikat terus nanti dipegang satu-satu diginikan.
Ya. Jadi onları bu şekilde şey yaptıktan sonra böyle teker teker şey yapıyorlar. Dikiyorlar. 10 günlük, 10 gün önce dikilmiş arkadaşlar bunlar. Jadi berapa lama? Seperti ini nanti kapan potong?
3,5 bulan.
3,5 bulan, 3,5 ay sonra şu anda 10 gün gitmiş. Yaklaşık 3 ay 5 gün 10 gün sonra bu artık ekin veriyor yani. Bunları kesiyorlar, sonra kurutuyorlar. Daha sonra da fabrikaya satıyorlar arkadaşlar. Demek ki 3 ay böyle sulanacak sürekli. Setiap hari harus selalu basah air.
Tidak, nanti kalau ada keong, terus dikeringkan.
Aha. Oh, okey. Evet. Peki arkadaşlar. Burada videoyu kapatıyorum. Birazdan tekrar yola çıkacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Padang çarşıda geziyoruz. Bakın burada çok yaşlı ve
Nah, bu ya. Lembah Anai, turis.
büyük bir ağaç var. Bakın.
Coba
Evet, çok büyük ayağı.
Halo. Apa yang ada? Jual? Ya. Dondurma, sepirman?
Dondurma.
Dondurma?
Sebentar ya. Bakın çok güzel.
Iya. Atau ada
Yaprakları. Gövdesi çok hoşuma gitti. Kuşlar yuva yapıyormuş bunun içinde. Çok değişik bir ağaç arkadaşlar. Salkım gibi böyle dalları var. Çok hoşuma gitti benim açıkçası. Gimana ya?
Dondurma special person?
Dondurma.
Ya, evet.
Evet arkadaşlar, yine yaşlı bir ağacın yanındayız.
Kokler.
Bunlar ağaçların hep kökleri arkadaşlar, kökleri.
Kokler. Ama şu anda aç oluyor.
Ağaç. Ya. Çok büyük bir yaşlı bir ağaçmış arkadaşlar bu da. Şöyle. Burası meydan arkadaşlar. İnsanlar burada bakın oturuyorlar. Birlikte vakit geçiriyorlar çocuklarıyla. Orada çocuk parkı var. Çocuklar oyun oynuyor. Betondan şemsiye yapılmış. Bakın arkadaşlar. Burası da konser alanı gibi bir şey diyebiliriz. Çocuklar oyun oynuyor. Birazdan akşam olacak. Aya.
Ah.
Burada son günüm. Padang'da son günüm.
Ya. Oh. Çok günüm.
Yarın
İnşallah başka zaman bir daha burada
evet görüşeceğiz, buluşacağız.
sen dolu bekliyorum.
Amin.
Bekleyeceğim.
Amin. Amin.
Ya.
Torun bir dahakine inşallah torun ile geleceğim.
İnşallah. İnşallah. Evet. <laughs> Bu yüzden son günü sen hizmet veririm.
Eşimle birlikte geleceğim. Estağfurullah.
Ya, hizmet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ya.
Aya, Allah razı olsun.
Her dakika hizmet <laughs> veriyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, çok sağ olsun.
Ya. Çünkü bu günü tatil zamanlar.
Tatili. Evet, <laughs> evet. Aya. Çok sağ olsun arkadaşlar. Hakikaten çok güzel rehberlik yaptı. Yani gezdirmediği yer kalmadı neredeyse. Çok güzel yerlere gezdik. İnşallah bir dahaki geldiğimde şelalelere gideceğiz. Çünkü vaktim yok, kısıtlı vaktim. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz.
İnşallah çok rahat. Çünkü Endonezya araba sağda geliyor.
Evet, evet. Endonezya'da trafik sağdan akıyor arkadaşlar.
Türkiye sağdan. Sağda. Ne demek?
Sağ kiri, apa sağ kanan. Sağ artinya kanan.
Ya, evet. Sağ. Bu.
Sol. Sol.
Solda sağda. Oke. Evet.
Kalau di Turki sağdan.
Sağda. Sağda.
Sağdan. Kalau di Indonesia
Soldan.
soldan. Soldan trafik akıyor.
Bu yüzden Endonezya araba kalıyorsun. Sen duruyor çok kiri. Kiri demek iya.
Ya sol.
Sol. Sol fair.
Iya ya. Oke. Evet arkadaşlar.
Ah, sekuteng ya.
İnşallah yarın Jakarta'ya gideceğim. Orada biraz işlerim var.
Oh, buka Pak.
Daha sonra tekrar Medan'a geleceğim arkadaşlar.
Sekuteng ya. Oke. Sekuteng çok lezzetli.
Evet abilerim. 2 günlük maceranın sonuna geldik. Bugün inşallah Jakarta'ya uçacağım. Oradaki işlerimi halledip tekrar Medan'a döneceğim. Böyle güzel bir yerde kaldık. Şu az önce de kahvaltımızı yaptık. Şöyle etrafı size tekrar göstereyim.
Üç gece yeter değil.
3 gece <laughs> yeterli değil, evet.
Üç gece yeter değil ya.
Böyle güzel bir bahçesi var.
Oke.
Bakın. Okey. Burada odalar var. Tabii şu anda odalar kapalı olduğu için gösteremiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Birazdan araç gelecek ve havalimanına doğru yola çıkacağım arkadaşlar. Yolda görüşürüz.
Bandara Bang ya.
Ya Pak. Ya, makasih. Oke ya. Terima kasih ayah untuk semuanya.
Oke. Oğlum.
Terima kasih ayah semua untuk semuanya.
Oke ya. Medan insyaallah beraber.
İnşallah. Tunggu ya ya.
Oke.
Dadah ya.
Oke, oğlum yani oğlum.
Belakang lagi Bang.
Iya.
Oh, aku gimana duduknya?
Belakang.
Di belakang ya.
Ada.